Merhaba sevgili aslanlar. Ay burcu, yükselen burcu aslan olanlar da dinleyebilir. Aslanımızı da koyduk buraya, şöyle bir <laughs> elleyelim. Aslanım eller eller diyerek kahvemi <laughs> içtim. Mayıs ayı için güzel dileklerde bulundum. Siz de fincana bakarak güzel dileklerde bulunun, niyetlerinizi edin. Bugün hayal ettiğiniz tüm güzel şeyler ve hayatınızın dönüm noktası olacak bir ömür hatırlanacak kadar çok bolluk, bereket hayatınıza gelsin. Dilekleriniz gerçekleşsin, dualarınız kabul olsun diyerek fincanı açtım ve size de şöyle bir gösterdikten sonra yorumlamaya geçmek istiyorum ama iyi görünsün diye şöyle daha iyi sanırım. Bakın. Fincana odaklanıp niyet edin demiştim ya. Niyetinizin gerçekleşmesi konusunda çok fazla düşünüyorsunuz. Belki de bu niyetiniz daha önce gerçekleşti ama bu konuda gerçekten fazla yıprandınız. Şimdi emin olamıyorsunuz bir şeylerden. Hem bir yerde bir özlem duygusu belirgin gözüküyor hem de gerçekten bu niyetinizle alakalı geçmişte yaşadığınız olumsuzluklar nedeniyle kafanız biraz karışık olduğunu görüyorum. Özlem duygusu hakim burada. Şimdi kapalı bir kutu gibisiniz. Belli ki tamamen şu an inzivaya çekilmiş düşünüyorsunuz. Gerçekten bu niyetim olursa ben tekrar aynı problemleri yaşar mıyım diye içinizden geçiriyorsunuz. Aslında hiç düşünmeyin. Birisinden öyle bir destek alacaksınız ki hem kafanızdaki bütün soru işaretleri gidecek hem de bir toparlanma süreci içine gireceksiniz. Bu kişi tanıdığınız ya da tanımadığınız biri olabilir ama niyetinize giden bu yolda size önemli destekler verecek. Özellikle de bu niyetinizle ilgili çok önemli iletişim kurmanıza neden olacak. Maddi olarak da çok güzel bir gelişme ve haberler görüyorum burada. Artık her şey hızlanmaya başlamış. Geçmişteki gecikmeler sona eriyor ve planlarınızın büyük bir kısmı enerjiyle ve hızlı bir şekilde hayata geçmeye başlayacak Mayıs ayı içerisinde. Bir anda yapılacak pek çok işin olacak. Ani seyahatler olabilir, ani durumlar olabilir, duygusal durumunda da bir birleşme veya işle alakalı olarak ortak bir durumun içinde kendini bulabilirsin. Karşı cinsten bir destek alacağın gözüküyor. Artık bazı şeylere hazırsın. Kendini hazır hissetmesen bile kolaylıkla geçeceksin bu durumdan. Korkma, merak etme. Finans ve gayrimenkul alanında da gelişmeler görüyorum burada.
Yeni ve heyecanlı bir devreye girmişsin. Hayallerini gerçekleştirmek için kendi içindeki rehbere güven. Aslan burcu zaten çok güçlüdür. Gücünü kullan, içindeki gücü kullan. Güç derken fiziksel olarak değil, düşünce gücünü kullanmanı istiyorum. Niyetinize ulaştıracak, amacınıza ulaştıracak olumlu bir gelişme sizi bekliyor. Ay ne kadar heyecanlandım ben de. <laughs> Buradaki şekilleri görünce evet, ben de mutlu oluyorum tabii ki. Evet, şöyle söyleyebilirim. Mayıs ayı motton hedeflerine odaklanıp çalışman gerekiyor diyor sana. Yani biraz çalışınca, çaba gösterince hedefine ulaşacaksın Mayıs ayında. Evet, evinizle ilgili planlarınızı gerçekleştirmek için harekete geçeceksiniz. Taşınma olabilir, yer değişikliği görüyorum burada. Bu tür konular gündeminize gelecek Mayıs ayında. Ev alım satımı da söz konusu olabilir. İhtiyaçlarınıza odaklanacaksınız. Hırslı, inatçı tavrınızda kariyerinizdeki engelleri aşmanızı kolaylaştıracak. Yeniliklere uyum sağlamakta zorlansanız da kendi tarzınızla fark edileceksiniz. Gösterişli aslanlar, yeni girişimler konusunda ikna olmanız zor olabilir. Çatışma içine girmeden kendi projelerinizle yol alabilirsiniz. Terfi konuları da gündeminize gelebilir. İşinizi yaparken keyif almak önceliğiniz olacak. Özellikle Mayıs'ın ortasına kadar birçok fırsatlar yakalayacaksınız. 7 rakamı görüyorum. 7 Mayıs'ta da dikkat edin. Aşk, evlilik, para için önemli bir şeyler yaşayacaksınız 7 Mayıs'ta. 7 rakamı belirgin çıkmış ama arkasındaki şekiller biraz belirsiz. Tam olarak kestiremedim. Şöyle söyleyeyim, ailenizde yeni kararlar alma zamanı. Tadilat, taşınma, dekorasyon işlemleri olabilir bu tarihlerde. Bakalım tabakta çıkar belki. Tabakla fincan uyumlu çıkacak mı? Hemen tabağımızı da bakalım. Hemen ben yukarıdaki şekillerden başlıyorum. İlginç ve yeni fırsatlarla karşılaşacaksınız. Evet, bol bol seyahat gözüküyor. Biraz daha sallayayım, şekiller belirginleşsin. Uzun süredir düşündüğünüz ve harekete geçmekte zorlandığınız konular var ve tekrar bunları gündeminize getireceksiniz. Ve yeni yöne doğru olan kararları seçebilirsiniz. Kariyerde ilerlemeyi düşündüğünüz alanlara yönelik yeni çalışmalar yapabilirsiniz. İkili ilişkilere dair sorgulamalar içindeyseniz eğer, tabak içinde dilek tutun. Bazen söylemeyi unutuyorum. Eğer tuttuğunuz dilek bakın, önce bir duraksadı, sonra akışı gerçekleştirdi.
Yani belli bir çabanızdan sonra dileğiniz gerçekleşecek diyebilirim. Nerede kalmıştık? İkili ilişkilerden bahsediyordum değil mi? Evet, yol ayrımı görüyorum. Tamam ya da devam diyebileceğiniz kararlar alabilirsiniz. Ruhunuza iyi gelenle devam edin. Bu size iyi gelecektir. Size iyi gelmeyenlerle de yolları ayırabilirsiniz. Çekmek zorunda değilsiniz kimseyi. İçinde bulunmak istediğiniz kişiler ya da durumlar neyse ona uygun bir hal bütünlüğüne sahip olarak üzerinde çalışmak size isteklerinizi daha kolay ulaştırabilir. O yüzden size iyi gelenlerle devam edin. Ayrıca Mayıs'ın ortasına kadar dikkat ederseniz tabağın yarısı biraz aydınlık, ikiye ayrıldı. Yarısı biraz daha karanlık bölge gibi. Ama şurada güzel bir ağaç görüyorum. O ağacı sonra anlatayım. Özellikle iş arkadaşlarınızla para konularına ilişkin daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ayrıca günlük işlerinizde ufak tefek aksilikler ve yanlış anlaşılmalarla da karşılaşabilirsiniz. Bu süreçte kendinizi fazla yıpratmamaya, yormamaya özen gösterin ve patronlarla da ilişkilerinize dikkat edin. Kahve falında ağaç her zaman güzeldir, köklü aileyi temsil eder. Buradaki sanki büyük bir çınar ağacına benzettim ben. Ailede çoğalmayı temsil ediyor ve aileyle ilgili bir probleminiz varsa bu çözülecek. İstikrarlı davranmanız gerekiyor. Kariyer hayatınızı söyledim ama Mayıs ayından sonra daha şanslısınız kariyer konusunda. Bu zamana kadar en çok zorlandığınız konulardan yana artık şansınız dönüyor diyebilirim. Toplumsal statünüzde de beklediğiniz fırsatlar size fazlasıyla gelecek sevgili aslanlar. Şuradaki yollarda bol bol seyahatler gözüküyor. Yurt dışı da olabilir eğer düşünceniz varsa yurt dışıyla ilgili. Yani gündeminize bir yurt dışı konusu gelecek. Onu görüyorum. Seyahatler de var. Hukuksal meseleler de olabilir. Ortaklı işleriniz varsa eğer ya da evliliğinizle ilgili düzenlemeler içine de girebilirsiniz. Harekete geçebilirsiniz bu konularla ilgili. Çözmeniz gereken konular için de istikrarlı davranırsanız hepsi çözümleniyor. Evet, Mayıs ayında aşk konusunda 4 Mayıs, 26, 28 Mayıs şanslı tarihleriniz olarak görünüyor. Şimdi fincanla tabağı özet olarak ortak yorumlamak istiyorum. Sağlık konusuna değinmedim değil mi? Çünkü pek fazla bir şey çıkmadı. Demek ki fazla sorun yok sağlığınızda. Sağlıklı beslenip formunuzu koruyun diyebilirim. Bütün kontrolleriniz varsa onları yaptırabilirsiniz. Evet, yer değişikliği gözüküyor dedim. Hukuksal konularınız varsa güzel gelişmeler olacak. İçinizdeki gücü uyandırıp daha güçlü olarak harekete geçerseniz, hayalinizin peşinden koşarsanız elde edeceksiniz. Gerçekleşiyor. Çıkmıştı fincanda da, tabakta da. Tıkandığın konularda da müthiş çözümler buluyorsun.
Niyetin konusunda da birinin desteğini alıyorsun demiştim. Kendine, dış görünüşüne önem gösteriyorsun. Gösterişlidir zaten aslan burçları. Ne diyelim, maddi manevi yaşadığın sorunlar geride kalmış. Artık güçleniyorsun. Sen izin vermediğin sürece seni kimse yıkamaz. Son olarak adında, soyadında veya T, Y ve R harfi olan kişilere dikkat etmen gerekiyor. Bunlar çevrende geziyor. Yani kem gözleri var artık, nazar var, bir ağırlık var. Nazar duası okursun. Dua ettiğin zaman her şeyin bir gün en mükemmel haliyle senin olacağına inanmalısın. Yaradan'ın himayesinde güvenle, huzurla olmanı diliyorum. Falımız buraya kadardı. Hoşça kalın demeden önce abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.